Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord'dan bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bu serimizin adı arkadaşlar Red Ball dört. Şimdi hazırsınız, başlayalım. Şöyle müziği biraz kısalım. Tamamdır. Şöyle. Ben daha önce oynadım gençler. Arkadaşlar ben daha öncelerde oynadım. Oradan biraz biliyorum. Hı, yanlış yaptım. <laughs> Hatta bir dakika. Müziği kapat. Aa, müziği kapat. Nasıl ses de gidiyor. Neyse hadi bakalım. Baba ben buraya böyle atlarım. Atlamıyorum işte. <laughs> Baba baba pro ben. Hadi lan seri yapacağım. Hiç durmayacağım. Durmam gereken yerlerde duracağım ama. Ben burayı geçememiştim. Hatırlıyorum. Ben ne yaptım? Ah. Oba. Lan konuşmuyorum ben. Ne alaka? Hoppa. Oh. Hoppala. Selamünaleyküm. Bay bay. Hiç gereği bile yok. Oba. Hop. Oba. Oba. Al sana. Al sana. Al sana.
Geber lan. Geber ama artık sen de. Önce seni gönderelim şuraya kuyuya. Sen git. Git lan. Heh, tamamdır. Şimdi lan çok kıstım sesi. Bu kadar yeter. Oba. Oba. Oba man. Kaç dakika olmuş? üç dakika. Lan yıldız alamadım. Oba aldım. Tamamdır. Gel lan buraya, beni almadın. Anam. İlk yanışımız. İkinci yanışımız. <laughs> Aya. O da atlar mıyım? Atladım. Baba. Bu bölümde geçeyim. Ondan sonra bitireceğim videoyu. Ne böylece? Bay bay. Şöyle yıldızdan yıldızı almama yardım edebil yardım ettiğin için teşekkürler bu arada. <laughs> Çift zıplama falan yapıyor burada. Şey yapınca. Anam şuradan az kaldı. Iiii, çok heyecanlandım. Abi. Şöyle yapsak. Allah. Tamamdır oldu. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bay bay. Oba. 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 Gel bize. Gel buraya. Tamamdır. Gel bize. Most. Kırmızıyı görünce buna burada bir gönderme yapmışlar. Bizim topumuz kırmızı ve hani boğalar kırmızıyı görünce ha, şey yapıyor ya, deliriyor ya. Ona orada buna, o bölümde ona bir şey göndermişler. Gönderme yapmışlar. Eh. Lan şöyle oba.
Bu son bu bölüme geçtiğim zaman videoyu bitireceğim. Gel lan buraya. Ah, boynuzu götüme bak. Ananı babanı. Gel bakayım. Al sana. Al bir daha. Düşme düşme düşme. Selamun aleyküm. Bay bay. Oba. Bayrağı aldım. Bay bay. Hadi bay bay, ben kaçar. Oba. Bunu şöyle getiriyorduk. Ondan sonra buraya koyuyorduk böyle. Oba. Ondan sonra böyle iteliyorduk. Hopam. Ondan sonra şuraya koyuyorduk. Şöyle oba. Aldık yıldızı. Ondan sonra bir daha şuraya çıkıp çıkamıyoruz. Heh, tamamdır. Neyse gençler, bu bölüm bu kadar olsun. <laughs> Bu bölüm bu kadar olsun. Bu serinin devamını istiyorsanız eğer videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.